Evet, şimdiki konumuz kanamalar. Öncelikle kanamanın bir tanımını yapalım. Damar bütünlüğünün bozulması sonucu kanın damar dışına çıkması, bu vücudun içine ya da dışına da akabilir. Kanamanın ciddiyetini belirlerken de aşağıdaki durumlara bağlıdır. Kanamanın hızı, vücutta aktığı bölge, bu içe ya da dışa olabilir. Kanamanın miktarı, kişinin fiziksel durumu ve yaşı önemlidir. Kanama çeşitleri, aslında kanamaları iki bölüme ayıracağız. Bir aktığı bölgeye göre kanamalar, bir de damar tipine göre kanamalar. Aktığı bölgeye göre olan kanamaları da kendi içinde üçe ayıracağız. İç kanamalar, dış kanamalar ve doğal deliklerden olan kanamalar diye. Evet, dış kanamalar, kanama vücuttan dışarı çıkmıştır ve gözümüzle bu kanı çok rahat görürüz. İç kanamada ise kan dışarı çıkmaz, vücut içerisinde herhangi bir bölgeye kanama olur. Doğal deliklerden olan kanamalar ise ağız, burun, kulak, anüs, üreme organları gibi organlarda oluşan kanamalardır. Evet, damar tipine göre kanamalarda yine kendi içinde 3 bölüme ayıracağız. Şöyle okul yıllarına döndüğümüzde hatırlayalım. 3 çeşit damarımız var. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar. İşte bunların tipine göre de kanamaları var. Atar damar kanaması, toplar damar kanaması ve kılcal damar kanaması diye ayıracağız. Atar damar kanaması nasıl olur? Kalple uyumlu, fışkırır tarzda, kesik kesik ve açık renklidir. Yani kalbin her pompasında kan yukarıya doğru fışkırır, kan durur, fışkırır, durur. Rengi açık kırmızı renklidir ve kesik kesiktir. Toplar damar kanaması ise işte herhangi bir yerimiz kesildiği zaman oluşan kanamalardır. Bu koyu renkli ve sızıntı şeklindedir. Kılcal damar kanaması ise küçük küçük toplu iğne başı gibi kabarcıklar şeklindedir. Tabii ki bunların içinde en tehlikeli olan atar damar kanamasıdır. Evet, vücudumuzda uygulanacak bası noktaları. Atar damar kanamalarında kan basınç ile fışkırır tarzda olur. Bu nedenle kısa zamanda çok miktarda kan kaybedilir. Bu tür kanamalarda asıl yapılması gereken kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın olan bir üst atardamar bölgesinde bası uygulamaktır. Vücutta bu amaç için belirlenmiş bası noktalarımız vardır. 6 tane bası noktamız var. Evet, boyun, köprücük kemiği, koltuk altı, kolun üst kısmı, kasık ve uyluk olmak üzere 6 tane bası noktamız var. Boyun, şah damarı bası yeri. Köprücük kemiği, Kol atar damar bası yeri. Koltuk altı yine kol atar damar bası yeri. Kolun üst tarafı yine kol atar damar bası yeri. Bir de alt tarafta kasıkta, biraz daha kasın iç tarafında, uylukta, bunların ikisi de bacak atar damar bası yeri olarak nitelendiriyoruz. Şunu şöyle özetlemek istiyorum aslında. Düşünün bir evde bir su sistemi var. Çeşme bozulduğu zaman ne yapıyoruz? Bir üst vanadan suyu kapatıyoruz. Aynı onun gibi düşünün. Atar damar kanaması var. Bir üst atar damardan bası uygulayacağız. İşte bu boyundan, köprücük kemiğinden, koltuk altından, kolun üst kısmında, kasıkta veya uylukta olmak üzere 6 yere bası uygulayacağız. Dış kanamalarda ilk yardım. Dış kanamanın tarifini yaparken ne demiştik? Kan vücuttan dışarı çıkar ve biz bu kanı gözümüzle görürüz. Öncelikle hasta yaralının durumunu değerlendir. Bilincini ve ABC'sini değerlendir. Yara ya da kanamayı değerlendir. Tıbbi yardım iste 112 aracılığıyla. Kanayan yer üzerine öncelikle temiz bir bez bastır. Yalnız bunu bastırırken mutlaka kendimizi koruyalım. Elimize poşet ya da eldiven giyelim. Evet, birinci bezi bastırdım. Baktım kanama hala durmadı. Hemen üzerine ikinci bir bez, birinci bezi kaldırmadan, çünkü birinci bezi kaldırırsak pıhtılaşma faktörlerini kaldırıp tekrar kanamayı sıfır noktasında başlatacağımız için birinci bezi kaldırmadan üzerine ikinci bezi bastırdım. Baktım hala kanama durmuyor. Hemen onun üzerine basınçlı bir sargı yaptım. Baktım hala durmadı. En yakın yerdeki bası noktasını bularak atardamara bası uyguladım. Kanayan bölgeyi kalp seviyesinden yukarıya kaldırdım. Çok sayıda hasta yaralının bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı var ise, güç koşullarda bir yere taşınacak ise, uzuv kopması var ise bası noktasına basmakla yeterli olmuyor ve kanamayı durduramıyor isem de turnike uygulayacağız. Dış kanamalarda vereceğimiz pozisyonda şok pozisyonudur. Evet. Yaşam bulgularını takip edeceğiz 2-3 dakika aralıklarla solunum ve dolaşımını. Kanayan bölge dışarıda kalacak şekilde hastanın üstünü örtüp sıcak kalmasını sağlayacağız. Yapılan uygulamaları mutlaka belirteceğiz. Özellikle turnike boğucu sargıyı yaptıysak mutlaka üzerine yazacağız. Hızla hastanın sevkini sağlayacağız. Görsellerde de görelim. Evet, ne yaptım? Birinci bez durmadı, ikinci bez hala durmadı. Üzerine basınçlı bir sargı, bir üst atar damardan bası uyguladım. Baktım hala durmuyor. Kalp seviyesinden yukarıya kaldırdım. Ancak bu durumda da durduramazsam en son çarem artık turnike dediğim boğucu sargıyı uygulamak olacak. Evet.
İç kanamalarda ilk yardım. İç kanamalar genellikle şiddetli travma, darbe, kırık, silahlı, ateşli silah yaralanmasından oluşabilir. Hastada şok belirtileri vardır. Biraz sonra şok belirtilerine de tekrar değineceğim. İç kanama şüphesi olan aşağıdakileri yapmak gerekiyor. Ne yapmak gerekiyormuş ilk yardım olarak iç kanaması olanlara? Öncelikle hastanın her zaman yaptığım gibi bilincini ve ABC'sini değerlendirdim. Hastanın üstünü örttüm, ayaklarını 30 santim yukarıya kaldırdım. Bunun ismi şok pozisyonu. Amacım ne şok pozisyonu vermekte? Beyine kan gitmesini sağlamak. Tıbbi yardım iste, hastaya asla ağızdan hiçbir şey verme, hareket ettirme, özellikle bir kırık var ise yaşam bulgularını takip et ve sağlık kuruluşuna sevkini sağla. Bakın bu bir şok pozisyonu. Şok pozisyonu verirken ayaklarını 30 santim yukarıya kaldıracağım. Eğer kusma şüphesi var ise mutlaka başını hafif yan tarafa çevireceğim ki geriye kusup hasta boğulmasın diye. Evet, boğucu sargı turnike uygulamaları. Şimdi biraz önce de değindim. Bizim sevmediğimiz bir yöntem. Neden? Çünkü turnike uyguladığımız bölgede oradaki damarların, sinirlerin, kasların hepsinin beslenmesini anlık olarak durduruyoruz. Çok zorunlu olmadığımız durumlarda çok tercih etmediğimiz bir yöntem. Ancak zorunlu olduğumuz 4 durum var. Bunun birisini zaten söylemiştik. Bası noktasına basmakla kanamayı durduramıyor isem turnike uygularım. Çok sayıda hasta yaralı var ve ben tek ilk yardımcıysam diğer hasta yaralılarla ilgilenebilmek için hemen turnike uygulayıp diğer hasta yaralıya gideceğim. Eğer hasta yaralıyı güç koşullarda taşımam gerekiyorsa, yani bir patlama tehlikesi var ya da temel yaşam desteği yapılacak ortam uygun değil, hasta yaralıyı taşımam gerekiyor ise o zaman turnike uygulayacağım. Dördüncüsü ise uzuv kopmalarında turnike uygulayacağım. Uzuv kopması dediğim nedir? Parmak koptu, el koptu, kol koptu, ayak koptu, bacak koptu. Bu durumlarda turnike uygulayacağız. Boğucu sargı uygulamasının kanamanın durduramadığı durumlarda başvurulacak en son yöntemdir demiştik zaten. Çünkü orada tamamen doku harabiyete sebep olacağımız, hatta uzuv kaybına sebep olabileceğimiz için çok tercih etmediğimiz bir yöntem. Turnike uygulamasında kullanılacak malzeme kesinlikle esnemeyen 8-10 santim genişliğinde bir tekstil malzemesi tercih edeceğiz. İp, tel, sicim gibi malzemeler asla kullanılmamalı. Turnikeyi kullanmak için bir kalem, bir tahta parçası ya da çubuk gibi bir malzemeye ihtiyacım var. Kanama durduruncaya kadar bunun yardımıyla orayı sıkacağım. Kanama durdurunca bırakacağız.
Evet, turnike uygulanan bölgenin üzerine hiçbir şey örtülmez. O bölge açıkta kalır ve mutlaka yaptığımız saati üzerine yazmalıyız. Çünkü turnike belli bir saatten sonra artık harabiyet vereceği için zararlıdır. Yaptığımız saati de mutlaka hastanın üstünde belirtmeliyiz. İşte ne yapabiliriz? T işareti koyup özellikle alnına, yanına saatini yazmalıyız. Uzun süreli kanamalarda turnike uyguladı isek mutlaka 15-20 dakikada bir o turnikeyi gevşeteceğim. 5-10 saniyeye oranın kanlanmasını sağladıktan sonra tekrar o çubuk ya da kalem yardımıyla turnikeyi kapatacağız. Turnike uzuv kopmalarında sadece doku bütünlüğü bozulmamış yerin hemen üzerine yapılır. Diğer durumlarda tek kemikli bölgelere yapılır. Tek kemikli bölgeler neresi? Şu kolumuzdaki pazı kemiğimizin olduğu kemik, bir de bacağımızda uyluk kemiğinin olduğu kısma turnike uygulanır. Ancak uzuv kopması var ise doku bütünlüğü bozulmamış yerin hemen üzerine yapılır. İşte atıyorum el koptuysa doku bütünlüğü bozulmamış yer bilek ise hemen buradan turnikeyi bağlarım. Ta buraya kadar bağlamama gerek kalmaz. Evet, esnemeyen sargı bezini aldım. Şeritleri yarı uzunluğunda katlanır, uzuvun etrafına sarılır. Daha sonra oraya bir düğüm atılır. Düğümün arasına bir çubuk ya da kalem yerleştirilir. Daha sonra onu çevireceğiz, çevireceğiz. Orada musluk görevini görecek. Ta ki kanama duruncaya kadar. Kanama durunca dik konuma getirip oraya tespitini yapacağız. Evet, uygulandığı saati mutlaka yazacağız dedik. T harfi koyarak bunu söyledik zaten. 15-20 dakikada bir gevşettik. Hastayı sıcak tuttuk, bir kan kaybı var, üşür ve turnike yaptığımız bölgeyi açık bıraktık. Ancak bir uzuv kopması var ise ne dedik? Doku bütünlüğü bozulmamış yerin hemen üstüne bir turnike uygula. Turnikemi uyguladım. Kopan uzvun olduğu yere de temiz bir bez sardım. Bulduğum uzvu hemen su geçirmeyen, hava geçirmeyen bir poşetlik plastik torbanın içerisine koydum. Ağzını sıkıca bağladım. Daha sonra bu bağladığım poşeti ikinci bir poşetin içerisine tercihen 2 ölçek buz, bir ölçek su olacak kabın içerisine direkt temas etmeden koydum. En geç 6 saat içerisinde hastanın adı soyadı üzerinde yazılı olarak sağlık kuruluşuna sevkini sağladım. Bakın burada bir turnike uygulamasını göstereceğim. Şöyle şeridi ikiye katladım, bağladım. Burada bir düğüm oluşturdum. Şuradaki boşlukta buraya bir kalem ya da çubuk parçasını koydum. Üzerine bir düğüm attım şöyle. Daha sonra bunu bir musluk yaptım. Çevirdim, çevirdim, çevirdim. Ta ki kanama duruncaya kadar. Kanama durdu. Hemen uçlarından Dik düz gelecek şekilde vücuda tespitini yaptım. Bakın, kopmuş uzvu bir poşete koyduk. Ağzını sıkıca bağladık. İkinci poşetin içerisinde tercihen 2 ölçek buz, 1 ölçek su olacak şekilde koyduk. Onu da onun içine koyarak ağzını kapatıp üstüne etiketleyerek hastayla birlikte gönderdik. Evet, bakın bir turnike uygulaması görseli. Alnına saatini yazdı ve turnike uyguladığımıza dair işaret koyuldu. Evet, geldik şoka. Şok nedir? Kaç çeşit şok vardır? Şok deyince tanım olarak kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan, tansiyon düşüklüğüyle seyreden, akut yani ani gelişen bir dolaşım yetmezliğidir. Kanın dolaşmasında herhangi bir sıkıntı var, ani gelişen ve tansiyon düşüklüğüyle seyreden bir durum diye bahsedeceğiz. 4 çeşit şokumuz var. Kardiyojenik şok, kalp kökenli, hipovolemik şok, sıvı eksikliğine bağlı, toksik şok, zehirlenmelere bağlı, anafilaktik şok ise alerjilere bağlı şoklardır. Şok belirtileri dedik ki en başta da anlatırken iç kanamaların belirtileriyle aynıdır şok belirtileri. Öncelikle kan basıncında düşme. Zaten tarifini yaparken şokun tansiyon düşüklüğüyle seyreder diye belirtmiştik. Dolaşan kan miktarı az olduğu için hızlı ve zayıf nabız, hızlı ve yüzeysel solunum, ciltte soğuk, soluk, nemlilik, endişe, huzursuzluk, baş dönmesi, dudak etrafında önce sararma, daha sonra oksijensizliğe kaldığından dolayı morarma, susuzluk hissi, dili damağı birbirine yapış yapış olur. Bilinç seviyesinde azalmalardan söz ederiz. Şokta ilk yardım olarak ne yapacağım? Öncelikle yine bütün ilk yardımlarda yaptığım gibi kendi güvenliğimi sağladım. Hastanın ABC'sini değerlendirdim. Hava yolunun açıklığını sağladım. Hastanın temiz hava almasını sağladım. Varsa bir kanaması, öncelikle kanamasını durdurdum ve hastaya şok pozisyonu verdim. Yani kanamalarda iç kanama olsun, dış kanama olsun hepsinde şok pozisyonu vermem gerekiyor. Hasta yaralıyı sıcak tuttuk. Hasta yaralıyı hareket ettirmedik. 112 aracılığıyla hastanın sevkini sağladık. Hastanın sevki sağlanıncaya kadar da hastanın yanında kaldık ve hastaya psikolojik olarak destek olduk. Korku ve endişelerini gidermeye çalıştık. Şok pozisyonu tekrar söylüyorum. Hastayı düz olarak sırt üstü yatırdım. Ayaklarını 30 santim yukarıya kaldırdım. Kaldırdıktan sonra ayağının altına battaniye, kıvrılmış herhangi bir şey, sandalye, yastık, ne varsa onları koydum. Yardım gelinceye kadar hastanın yanında kaldım. 2-3 dakikada bir solunumunu ve dolaşımını da kontrol ettik.
Bakın burada bir şok pozisyonu görüyoruz. Evet, doğal deliklerden olan kanamalar demiştik. Bunlar ağız, burun, kulak, anüs, üreme organlarından olan kanamalarımızdı. Burun kanamalarında ilk yardım olarak ne yapıyorum? Hemen hastayı sakinleştir ve oturt. Çünkü ayakta kalırsa kan kaybına bağlı bir baş dönmesi oluşacak, tansiyon düşüklüğüne bağlı. O yüzden hemen oturttum. Hafif başını öne doğru eğdim. İki parmağımla burun kanatlarından sıkıca bastırdım. Tam 5 dakika süreyle. Bu 5 dakika hiç kaldırmadan bastırmamız gerekiyor. Eğer 1-2 dakikada bir açıp tekrar bakarsanız tıpkı birinci bezi kaldırıp baktığınızda pıhtılaşma faktörleri gidip tekrar kanama başlayacağı gibi her kaldırmanızda kanama tekrar sıfır noktasında başlayacağı için 5 dakika hiç kaldırmadan burun kanatlarını bastırdım. Baktım eğer kanama durmuyor. Durum demek ki normal bir kanama değil, daha ciddi bir durum var. Mutlaka kulak burun boğaz uzmanı olan bir hastaneye yönlendirdim. Kulak kanamaları, kulak kanamalarında da yapacağım şey, bu arada burun kanamalarında kesinlikle tampon yapmıyoruz. Karıştırma, kurcalama bunlar bizim işimiz değil. Evet, hasta yaralıyı sakinleştir kulak kanamalarında endişelerini gider. Kanama hafifse temiz bir bezle temizle etrafını, ciddi ise oraya temiz bir bez kapat. Eğer bilinç yerinde ise hareket ettirmeden sırt üstü yatır. Eğer bilinç yok ise kanayan kulak altta kalacak şekilde, bu sınav sorusu olabilir arkadaşlar. Kanayan kulak altta kalacak şekilde koma pozisyonu vermemiz gerekiyor. Evet, kanamada kan kusma, anüs, üreme organlarından gelen kanamalar var ise örnek alarak ilgili doktorlara yönlendir.